Hele hele bu toplumda. Yekulu Rabbi Tebareke ve Teala Ya eyyühellezine amenu Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Ey yüce Allah'ın rububiyetine, uluhiyetine, isim ve sıfatlarına tasdik edenler! Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Yapmayacağız olan bir şeyi neden söylüyorsunuz? Değil mi? Adam ba- baktım böyle anlattıklarının belki bilmem kaçını adam yapmıyor. Yapmıyor. Ya tamam ya içiyorsun, müptelasın. Git ya. Başka odaya git ya. En az altmış kişi küsür vardı orada. Bir de diğerleri çıkarmaz mı yine? Meğermiş adetmiş. <laughs> Şaşırdım kaldım. Ben ona çattım baktım böyle aa, çatılacak çok kişi var demek. La ilahe illallah. Ya tamam. Müptelasın iç. Git ya. Başka odaya. Kimse de görmesinler ya. Edep ya edep. Edep, sen bir din adamısın ya. La ilahe illallah. İşte böyle insanlardan olmayın. Böyle insanlardan olmayın. Allah korusun. Eğer var ya yani gevşeklik davranırsanız, yani gevşeklik gösterseniz bir bakarsınız bu Bel'am bin Ba'ura gibi ayağınız kayar. Dikkat edin demek istiyor. Ayağınız kaymasın. Fekâle minel gâvîn, hem saptı hem de insanları saptırdı. O ve cehenneme girdi. La ilahe illallah.